Benim. Niye içtiniz mi yoksa? Hepsini mi? Kaç tane kaldı?
Ağzıma geldi amına.
Niye içiyoruz ki anasını satayım? Her gördüğünüz sigarayı niye alıyoruz ki?
Olmadı.
At kardeşim. Helal. At bir daha. Bir daha at. İşte bu. Bir daha. Heh, harikasın.
Kardeşim güneş vardı.
Yolla. Yolla. Bir daha akrep vuruş yaptım bak yılan. Amına koyarım.
Hadi. Saçlarımı çıkartayım da.
Ya amına koyayım böyle işi.
Gitsene alsana.
Durdursana yayını, bakmamız lazım nasıl çekiyor.
Dur kafayı vurdum amına koyayım.
Hayır hayır, devam et, devam et.
Şut çekiyorum.
At bakayım. At.
Çekin lan, vurdum onu.
Şut çekin. Kale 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 nerede? Kaleye şut çekin.
Geç geç kaleye geçin biraz. Şu çekin
Geç geç geç, Serhat geçsin.
Ben doğuştan kaleciyim kardeşim.
İlk sen çek.
Çekil oradan bana.
Çok uzak oğlum.
Amına koyayım, yanına geçiyorum.
Ben birazcık daha şey.
Üstünden çek biraz, oraya alman lazım. Kadraja girmesi lazım.
Çek çek çek.
Gol.
Gol. At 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 at.
Kardeşim gol değil o.
Dik yemişler.
Gördüm.
At at at, boş yapma hadi.
Bizi siktir git, gol gol.
Kayıtta adam.
<laughs> Hadi.
Bana bak.
Kayıttayım oğlum. Bana bakarız sonra.
O da varsa.
Ya nereye atıyorsun amına? Buradan mı çekiyorum illa?
Taşınıyorum ya.
Hadi.
Gol değil mi?
Tut bunu da.
Hadi hadi çabuk seri.
Hadi oğlum siz top atın ya.
Atıyoruz ya oğlum.
Hadi go.
Birazcık daha cool bir şey yap ya. Şöyle.
Gol. Oo.
Gözlerim şey.
Oo.
Hadi at.
Düzgün top atın bana.
Tamam atacağım, at. Sen çok güzel top atıyorsun bize, baksana.
Hadi.
İzleyin sayın seyirciler.
Kardeşim sen film setinde kameraman olarak görev alsaydın ya. Şuraya bak.
Burayı sileriz. Burayı montajda sil.
Buraya al, buraya al. Montajda sil buraya. Kaç para istiyorsun söyle, kaç numara gelmek için.
25 bin.
Bak kredi kartım hazır zaten. Kaça anlaştık şimdi?
25 bin.
Bonservisi ne kadar?
200 milyon.
Tamam.
Düzgün bir top atar mısınız arkadaşlar? Ben kalede soğudum.
Tamam at. Düzgün top atacağız sana.
Dur dur, ben de çekeyim birkaç tane.
Tamam.
Ben ne kadar çekeyim? Ha.
Evet. Başladın yine. İyi kurtarış, iyi kurtarış.
Hadi hadi çabuk. Bende sıra.
Hadi hadi. Kınma. Ikınma hadi.
At topu.
Beni tek beni bak şimdi.
Kameraman. Koyun götü kameraman buraya bak.
İzle.
<laughs> Kamera.
Beni. Behlüllü beni. İbo. Yani istiyor beni. Hadi. Sayın seyirciler, size şut çekmeyi öğreteceğim bugün.
Kaleyi de çek, kaleyi de, top nasıl gidiyor görelim.
Tamam kaleye gelirse.
Şöyle yandırıyorsunuz. Geliyorsunuz böyle bir vuruyorsunuz, gol oluyor. Bu kadar basit.
Direkt.
Ne yarak direkt gol amına koyayım. Çektin mi golü?
Kadraja girmiş.
Hiç görmüyorum böyle.
Kadraja girmiş bu.
Al biraz da sen çek amına kodum ipnesi.
Bitecek zaten. 5 dakikalık bir şey yazıyor zaten.
Harbi mi?
Ha, sen de bir dakika çek olsun.
Hadi hadi son dakikalar. Ver ver.
Tamam mı? O çeksin be. Biraz da sen o.
4.10.
Ama ben kameraman, sen daha iyisin ya.
Tamam aynen. Hadi al al çabuk ol çabuk ol. Hadi çabuk oyna.
Aa, bunun bu kadar şey olması, kamera arkada, kamera tozlu ondan.
Hadi. Tamam.
Buğulu gösteriyor biraz.
Hadi hadi hadi.
Ben mi çekiyorum?
Evet.
Bir de ben çekeyim şutu ya.
Kır köpek seni ya.
<laughs> Gitme havada şu an.
<laughs>
<laughs> Hadi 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 hızlan, canlan canlan biraz aslanım benim be.
Buraya bir top geliyor.
Bir kez daha git topu al hadi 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 hadi. Hadi. Aldın mı bunu?
Aldım aldım.